Sokak röportajına Güneşli Meydan yürüyüş yolundayız. Güneşli Haber gazetesini takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Belediye Başkanı kimdir?
Ne?
Bağcılar Belediye
Çok sık sık değiştiği için belleyemedim adını.
Yasin Yıldız.
He, eskiden eniştemizdi bizim ama şimdi başkası olmuş.
Teşekkürler.
Yasin Yıldız herhalde zannedersem.
Ay yeni, yeni değişti ama unuttum. Eskisini biliyoruz ama. Bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Peki.
Bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Doğrudur.
Vallahi değişti ama kızım ya.
Yasin Yıldız.
Heh, Yasin Yıldız. O daha önce Abdullah Özdemir'i tanıyordum fakat yeni geldiği için bir de soru da ani geldiği için birden şey yapamadım, anımsayamadım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Daha öğrenemedim.
Yasin Yıldız.
Tamam.
Bağcılar Belediye Başkanı şey gitti. İl başkanı oldu. Şimdiki kimdi ya?
Yasin Yıldız.
Evet. Gümüşhaneli.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Bağcılar Belediye Başkanı bilmiyorum. Tamam.
Yasin Yıldız. Kimdir?
Ne? Yasin Yıldız.
Bağcılar Belediye Başkanı.
Ben ne bileyim hiç ilgim Yasin Yıldız.
Özdemir'di. Şimdi Yasin Yıldız oldu.
Teşekkür ederim.
Tanımıyorum.
Yasin Yıldız.
Bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Abdullah Özdemir.
Değişti. Yasin Yıldız geldi.
Öyle mi? Evet. Haberim yok. Hayırlı olsun.
Biliyoruz canım, Yasin Yıldız.
Bilmiyorum.
Tanımıyorum.
Yenisinin ismi bilmiyorum. Önceki Abdullah Özdemir ama.
Şu an Yasin Yıldız.
Öyle mi? Valla şimdiki tanımıyoruz. Peki. Bakalım icraatlarını görelim de ondan sonra.
Vallahi ben bizim öbürüsü Abdullah'tı biliyor musun? O şimdi şeye gitti. Vallahi bu yeni gelmiş bilmiyorum. Bu da Gümüşhaneliymiş.
Yasin Yıldız.
Ha öyle bir şey olsun. Ha kızım. Hayırlısı neyse o olsun benim kızım. Ben sana şunu söyleyeyim ki yeter insanlar insan gibi düzgün muameleler yapsın. Güzel bir şeyler yapsın. O olmuş bu olmuş hiç fark etmez. Hadi kendinize iyi bakın.
Bağcılar Belediye Başkanı kimdir?
Kim?
Bağcılar Belediye Başkanı.
Önce Abdullah'ydı şimdiki.
Yasin Yıldız.
Neresi?
Bağcılar Belediye Başkanı.
Vallahi bilmem.
Bağcılar mı?
Evet.
Valla daha öncekini biliyordum, bu yeni geleni bilmiyorum, tanımıyorum.
Yasin Yıldız.
He, Yasin Yıldız. He, yeni değiştirdiler. Öncekini Abdullah Bey biliyordum. Evet.
Bilmiyorum ya.
Allah Abdurrahman bir var gitmiş de şu an yenisini bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Abdullah Özdemir'iydi önceki.
Şu an Yasin.
Şu ankini bilmiyorum. Yasin Yıldız mı? Evet.
Merhabalar, kolaylık diliyorum öncelikle. Yasin Yıldız, kendisine hayırlı olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz. Abdullah Başkan'ın bize vaat ettiği, halkımıza, Güneşli'ye, Bağcılar bölgesine vaatlerini yerine getireceğini düşünüyorum. Başarılar diliyorum. Komşularımla takipteyiz kendisini. Sahada kendisi. Tebrik ediyorum. Kolaylık diliyorum. Hoşça kalın herkese. Kolay gelsin.
Yasin Yıldız.
Ama Yıldız'dı, Yıldız'dı da şimdi. Yasin Yıldız.
Yasin Yıldız.
Teşekkürler.
Yasin Yıldız.
Yasin Yıldız herhalde yeni başkanımız.
Valla bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Ahmet Özdemir.
Yasin Yıldız.
Yanlış mı?
Evet, yanlış.
Bilemedim. Burada oturuyorum. Valla benim
Abdullah bilmem ne değişti mi?
Evet, değişti.
Onu bilmiyorum yenisini. Yasin Yıldız. İyi, hayırlı olsun.
İsmi neydi ya?
Abdullah Özdemir sonrası.
Gitti. Yasin miydi?
Yasin Yıldız.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum ki.
Yasin Yıldız abi.
Yasin Yıldız.
Özer değil mi?
Gitti o.
Gitti mi? Abo belediye başkanı kim lan? Ben de Yasin Yıldız değişti.
Yasin Yıldız.
Oğlum ne ara değişti? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Başka soru var mı ablam?
Teşekkür ederim.
Yani ismini biliyorum da değişmiş, ziyaretine gideceğim.
Yasin Yıldız.
Evet, Yasin Yıldız.
O geldi.
Bilmiyorum ben.
Yasin Yıldız.
Tanımıyorum ki, bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Yasin Yıldız mı? Evet. Ben teşekkür
Belediye Başkanı Yasin.
Yıldız. Yasin Yıldız, evet. Soy ismini biliyorum kendisini. Yasin Yıldız, evet.
Teşekkür ederim.
Vallahi ismini bilmiyorum. Yeni gel.
Her gün bir tane belediye değiştiriyor.
He, aynen öyle.
Yasin Yıldız.
Yasin Yıldız, he. Öyle şahsen tanıyım ama ismi olarak bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Başkanı kimdir?
Tanımıyorum diye.
Başkanı kimdir?
Neydi ya? Özdemir.
O gitti abi, Yasin Yıldız geldi.
Bilmem, yerine birini getirdi koydular.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tanımıyorum.
Yasin Yıldız.
Yıldız.
Teşekkür ederim. Siz Bağcılar Belediye Başkanı.
Yasin Yıldız değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Kimdir?
Yusuf Yıldız.
Yasin Yıldız.
Ay pardon ya.
Yeni oldu mu?
Şu andaki mi?
Evet.
Şu andakini bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
He, tamam, doğrudur.
Abdullah Şehit ama ondan sonrakini bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Evet.
Teşekkür ederim. Siz Bağcılar Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Önceki Abdullah Kılıç şeydi.
Özdemir.
Özdemir, şimdi Yasin Yıldız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Adnan Yüksel.
Yasin Yıldız. Teşekkür ederim. Kimdir? Yasin Yıldız.
Bağcılar Belediye Başkanı mı?
Evet.
Ne Yasin ne ya?
Yasin Yıldız.
Evet. Ama hakkında bir şey bilmiyorum ki onda. O yeni halde. Değil mi?
Evet.
Ama Abdullah şeyden sorsan onu bilir.
Teşekkür ederim.
Ya onu soruyoruz. Kimse bilmiyor mu yani?
Efendim?
Ya, Yasin.
Yasin Yıldız.
Evet.
Onu soruyorum sadece.
Biliyorum, Yasin Yıldız yeni geldi.
Evet, teşekkür ederim.
Abdullah Özdemir değil miydi? Yok, tanımıyorum onu.
Neydi o şeyin adı ya? Yasin Yıldız. Yasin Yıldız. Ha. Eskiden bizim hemşeriydi ya. Abdullah Özdemir.
O ayrıldı ama bu yeni gelen ismini bilmiyorum.
Yasin Yıldız.
Yasin.
Bağcılar Belediye Başkanı ya Ahmet Özdemir'di ama Abdullah Özdemir.
Ayrıldı. Biz ona oy verdik, ayrıldı. Getirdiler bir tane.
İl başkan oldu. He.
Getirmişler, tanımırıq. Tanımırıq.
Yasin Yıldız.
Tamam mı? Gümüşhan aldı. Orada bilir de tanımırıq yani ama o adamını tanıdık, derneğimize geldi. Biz de ona söz verdik, oy verdik, aldı gittiler.
Vallahi bilmiyorum. Tanımıyoruz.
Bilmiyorum.
Kimdir?
Bilmiyorum ki.
Yasin Yıldız.
Memnun oldum.
Bağcılar'ın mı? Ne bileyim ben onu ya.
Yasin Yıldız.
Yasin Yıldız mı? He. Abdullah şey vardı.
Değişti o.
Değişti değil mi? He. Hayırlısı olsun. Çok çalışsın da millete doğru çalışsın hep. Yani çalışmadan olmaz. Çalışacaklar ki millete göstersinler ne yaptım, ne ettim. Çalışmazsalar kimse oy vermez yani başkasına da. Hep çalışacaklar. Millet için hizmet ister. Doğru mu? Heh, her şeyin hayırlısı olsun.
Kimdir?
Abdullah Özdemir. Özdemir. Ya o şimdiki
Yasin Yıldız oldu.
Allah hayretsin. Hayretsin.
Ne zaman işte?
Bir ay falan oldu.
Hayretsin. Güzel. Teşekkür ederim.
Kim?
Bağcılar Belediye Başkanı.
Valla bilmiyorum ben de.
Yasin Yıldız.
Benim hemşerim. Yıldız. Bağcılar benim hemşerim. Benim oralı o.
Teşekkürler.
Yasin Bey.
Belediye Başkanımız kimdir?
Vallahi yeni geldi de şu anda tanımıyorum ya. Yeni geldi. Yasin Yıldız, evet.
Teşekkürler.
Evet.
Değişti ama ismini bilmiyorum. Abdullah
Yasin Yıldız oldu.
Yasin Yıldız, evet.
Teşekkürler.
Vallahi yeni atandan bilmiyorum.
Yasin kimdir?
Yasin Yıldız.
Teşekkürler. Kimdir?
Yıldız. Yanılmadınız. Tanıyor.
Belediye Başkanımız kimdir?
Tanımıyor.
Teşekkürler. Yasin Yıldız abi.
Bilmiyorum, tanımıyorum.
Yasin Yıldız.
Efendim?
Yasin Yıldız. Kimdir?
Yasin Bey.
Yasin Yıldız.
Evet.
Yasin Yıldız.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam, çok sağ olun.
Valla değişeceğim ama bilmiyorum. Tanımıyorum şu anda.
Yasin Yıldız.
Yıldız, evet.
Kimdir?
Vallahi ismini unuttum, yenidir ama.
Yasin Yıldız.
Yasin Yıldız doğru.
Yasin, ay soyadını bilemeyeceğim şimdi ya. Neydi soyadı?
Yıldız.
Ha Yıldız, ha tamam.
Tamamdır. Teşekkürler.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
Bağcılar Belediye Başkanı
Abdullah Kıyıklı değil mi?
Hayır, değişti. Yasin Yıldız.
Ya.
Yasin. Evet doğru, Yasin Yıldız. Teşekkür.
Vallahi tanımıyorum.